Bölüm beş Yüzleşme Final. Aras, üç yıl önce karısını kaybetti. Kazanın şokuyla hafızasının son beş ayı tamamen silindi. Hastanede gözlerini açtığında Derin'in öldüğünü söylediler. Ama zihni bu gerçeği reddetti. Yakını yoktu. Yalnızdı. Kendi kendini kandırmak hayatta kalmanın tek yoluydu. Bu yüzden Derin hala yanındaymış gibi yaşadı. Gerçek defalarca söylendi. Ama Aras'ın zihninin duvarları her kelimeyi susturdu. Psikolog Aras, üniversitede mimarlık okurken Derin ile tanışmıştı. Derin iç mimarlık öğrencisiydi. Ve yalnızca odaları değil, insanları da tasarlamayı biliyordu. Duyguların da duvarları vardır, derdi hep. Düşünce odaları fikri ondan çıkmıştı. Belki de Derin, Aras'ın bir gün kendi zihniyle savaşacağını seziyordu. Bu yüzden birlikte yaşadıkları evi, Aras'ın akıl sağlığı için özel olarak tasarladı. Duvarlar, ışıklar, semboller. Aras kaybolursa kendini bulsun diyeydi. Ama Aras, evin içinde dolaşırken bir anda anlar. O terapi odalarını Derin tasarlamamıştı. Aras kendi çizmişti. Ama her tasarımda Derin'i görerek, onun hayaletinden fikir aldığını sanmıştı. Odalar, Derin'in değil, onun özleminin eseriydi. Ve Aras, kendi zihninin labirentinde kaybolduğunu fark eder. Bu ev onun terapi odası olmuştu. Aşkın, suçun ve yasın iç içe geçtiği bir zihin hapishanesi. Derin'in silüeti giderek bulanıklaşıyor. Son sözleri Aras'ın kulağında titriyor.
Bu evi senin için yaptık Aras. Kaybolursan kendini bul diye.
Aras aynaya bakıyor. Derin yok. Sanrı bitti. Gerçek kaldı. Kırılmış bir psikolog. Kendi zihninde hastalanmış bir mimar. Artık her şeyi hatırlıyor. Her şeyi kabul ediyor. İşini bırakıyor. Ofisi tozlu bir anıya dönüşüyor. Tedavi olmak için hastaneye yatıyor. Bu kez Derin için. Onu gerçekten onurlandırabilmek için. İyileşmeyi seçiyor. Ekran kararıyor. Mimar en çok kendi zihninde kaybolur.